Yeşil vardı. Namus suçlamış.
He.
Ben de giderim diye evde yatar. Gitmesem de yat hele.
Ona söylenecek çok şey vardı ben sana.
Senin yerin nasıl?
Bir ağız yemek yemişsin, acından geberirsin.
Ya.
Benim ayakkabı da orada.
Onları mı aldın?
He.
Gringo spor ayakkabıları 100 lira düşmüş ya. Vallahi. Vallahi billahi. Ha şimdi abine söyledi ha.
Ya bu belirli ayakkabı.
Ya bilmiyorum ben öyle. Ben gelirken baktım abi ayakkabı 99.
Niye göstermiyor?
Yok hayır. Karşında hava hoş.
Şimdi nefesin zor alıyor ha.
Nefesin
Ya iyi mi bu?
yiyeceksin ki nefesin alacak.
Kanatlarının içi bunların fek içleri hep beyazdır. Siyah değil. Kuyruk tokaları, kuyruk feklerin içi hep beyazdır.
Hiç olmaz.
Kuşlar, tüylü kuşlar bunlar.
Şimdi lekeli kırmızı olmuş.
Eski orijinal kıllı kuşlar.
Lekeli kırmızı olmuş.
74'ten beri devam ediyor. Bunlar miski kuşları. Miski dediğimiz şababın miski türüdür bunlar. Bunlar aşağı yukarı 1950'lerden beri beslenen evlerde bir kuş türü. Bunlar da 74'te elimize geçti. Tekrar Urfa'ya yolladım. Urfa'da bir arkadaşım töretip tekrar bana gönderdiği kuşlar. Paramla aldım bunu ben. O arkadaşımdan, iki kardeş bunlar. İkisini de paramla aldım. Besliyorum, meraklısıyım.
Kaç liraya aldın abi sen bu hayvanı?
Ben bu hayvanı 30 bin liraya aldım.
Şu an kaç lira verdin bu hayvanı?
Buna Araplar 55 bin dedi. Ben 100 bin dolar dedim. Öyle anlaşamadık. Vermedim de, vermek istemedim daha Türkçesi. Meraklısıyım, besliyorum.
İsmini söyle abi hayvanın.
Bu hayvanın ismi tek telli. Bu hayvanın diğer kuşlardan bir farkı, bu yapıda kuş Türkiye'de 10 tane ya çıkar ya çıkmaz. Fazla kıllı oluşu, orijinal oluşu, herhangi bir nesline herhangi bir yan ürün değmeyişi, 74'ten beri aynı kanın devam etmesi. Özelliği bu. Bunlar Az. Bunların toplarsan işte 10 tane yok bu şey kuş. Başka bunun bir oğlu var, bir kardeşi var, bir de yeğeni var. 4 tane, bundan hariç 3 tane daha var.
Peki abi sen kaç yıllık kuş besliyorsun?
62 yıldır ben besliyorum.
Kaç yaşındayız?
Şu anda 70'im. Bu kuş merakı çocuktum. Harput'ta bahçemizin yan tarafında besleyen Teyarami diye bir rahmetli olan yaşlı bir dayıdan bana bir çift hediye ederek ilkokula gitmeden bana bir çift hediye etti. O zamandan belli ben bu kuşu besliyorum.
Bir tane önde, önde geliyor. İki tane arkada geliyor.